Hey hey hey. Tıkladın tıkladın artık bir yere çıkamazsın canım benim. Hoş geldin. Bugünkü videomuzda çok güzel bir şekilde Crafting Table ve buildlerimizle beraber çok güzel bir oluşuma gideceğiz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün tamı tamına onuncu bölümümüze kadar ilerledik arkadaşlar. Sakın videodan çıkmayın yoksa sizi büyülerim bak ha. Tamam şaka yaptım, büyü falan yok, her neyse tamam öyle bir şey yok. Ama şimdi canlar şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Ee, dokuzuncu bölümden onuncu bölüme geçerken ben birazcık sıkıntı yaşadım. Ama dünkü videoma yetmiş like dedim ve yetmiş like geldi. Şimdi bugün kotayı birazcık daha yükseltiyoruz ve seksen like'a çıkarıyoruz. Acaba seksen like bugün gelebilecek mi? Bu arada canlı yayınlardan gelen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Çok güzel ilerleme kat ediyoruz. O zaman let's go! Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere ben buraya büyü büyü masası yapmıştım ki dokuzuncu bölümü izleyenler gayet iyi bir şekilde bilecektir büyücü masamızı yapımını. Zaten onun fazla filan bir şeyimize ihtiyacımız yok. Ama şimdi abi bu büyücü masasını yaptık. Büyücü masasını yapınca bitiyor mu? Baba bitmiyor tabii ki de büyücü masasını yapınca. Biz şuraya bir de inek çekmiştik ama bir saniye şurada illa olanlar vardır arasında. Aynen gördüm. Bu arada Shader Pack kullanacaktım ama Shader Pack'i hmm, neyse ya sonra açacağız. Abi bu videoda da açmayı unuttum Shader Pack'i. Gece oluyormuş, hemen bir uyuyalım. Ondan sonra birazcık daha olsunlar. Abi kaç tane olmuş bakayım. bir, iki, üç, dört, üç, beş. Tamam güzel. Bayağı bir olmuş beyler. Gece oluyor. Hemen bir uyumamız lazım. Uyuyalım. Evet gayet güzel bir şekilde uyandık arkadaşlar. Umarım enerjiyi sizlere aktarabiliyorumdur. Sizler de like'ı bana aktarın böyle. Ben size siz bana, ben size siz bana, ben size siz bana. Böyle güzel güzel kanalımızı boostlayalım canlarım benim. Şimdi ilk önce bir karnımızı doyuralım. Şimdi artık koyunlara falan filan pek bir ihtiyacımız yok şu anda. Hop şuradan çeşmeye. Susadım çeşmeye. Buradan gidelim abi. Hemen ileriden şu ineklerimizi bir cualtmaya başlayalım ki ben geçenki bölümde aslında iki tane beslemiştim. Şimdi üç olmuştur o. Şimdi dört olacak ve ineklerimizin derisiyle beraber arkadaşlar şey yapacağız. Bekle, benim inekler neredeydi? Mö'ler. Ben mö'leri nereye çekmiştim beyler? Mö neredesiniz? Topraktan bir yer. Aha buradaydı. Okey, burada ineklerimiz arkadaşlar. Mö mö'ler gelin bakayım kardeşim. Siz burada birazcık büyüyün, tamam mı beyler? Bunların yeri çok büyük bu arada. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim, fazla büyük yer yapmışız ineklere. Tamam neyse sıkıntı yok. Nasıl olsa bir oyun arkadaşlar bu. Problem değil yani. O kadar da önemli zor olan bir şey yok. Her neyse. Şimdi burayı güzelce bir ilerleteceğiz ama birazcık bir yemek yememiz lazım şimdi. Şimdi geçenki bölümde şansımıza oltamızdan denizden yine bir şey çıkmamıştı. Gidelim ve e, şimdi şansımıza bakalım. Denizden güzel büyülü bir şey çıkacak mı? Onu merak ediyorum ben bu bölümde acaba. Dua edin siz de arkadaşlar. Şöyle kanalımız iyicene büyüsün. E, onuncu bölümü çektim. Ya ben avar, yavaş yavaş böyle avarajlı avarajlı oynamayı çok seviyorum. Yani atlata atlata oynamayı sevmiyorum. O yüzden böyle tüm bölümleri doruklarımıza kadar, iliklerimize kadar hissedelim chat. Tamam mı? Oltamız neredeydi abi bizim? Gidelim şimdi balık tutmaya. Bu sefer şansımıza lütfen güzel bir şey çıksın abi. Bizim olta neredeydi ya? Olta! Ha üstümüzdeymiş lan. Ulan kimse de demiyor ki abi üstünde olta var diye. Şimdi ben aslında bir farming yapmak istiyorum. Aslında bir ip farmı yapıp oradan bir yataklardan çok güzel bir köylülerle ticaret, yün ticareti yapabiliriz. Ee, Bu arada buradan bir ilerleyelim mi? Ne diyorsunuz onu da bilmiyorum aslında. Pek fazla, ay ölüyordum az kalsın. Şimdi hem balık tutmuş olur. Ha, gerçi çiğ morinamız varmış. Havuçları ekmemize gerek yok. Elmaları kesinlikle yemiyoruz. Altın elma yapacağız çünkü. Şeker kamışı farmımız da burada ilerliyor. Çok güzel bir şekilde. Tamam. Geri kalanına ihtiyacımız yok. Şimdi birazcık daha bir balık tutalım arkadaşlar. Farm yapalım mı? Yani aslında ne farm yapabilirim ki ya? En kolay farmlardan biri ne? Yorumları en çok söylenen farmı yapacağım arkadaşlar. Tamam mı? Yorumları en çok söylenen farmı yapacağım. Şimdi tutsun bakalım. Siz sıkılmadan balık tutayım burada. Geliyor ve geldi. Yine balık geldi. Geliyor ve yine balık geldi. Son bir tane daha deniyorum. Sizi fazla sıkmak istemiyorum. Şöyle üç yüz altmış atayım bunu. Durun şunu şöyle üç yüz altmış atayım. Şöyle hop. Hadi bakalım. Geliyor ve hadi ne? Yine balık geldi. Neyse. Şunları pişirmeye gidelim arkadaşlar. Ya amacım büyülü bir şeyler bulmak arkadaşlar. Denizde biliyorsunuz büyülü materyaller çıkabiliyor. Eğer şanslıysanız kitap bile çıkabiliyor arkadaşlar. Ama tabii oranları düşük. Bunların oranları çok düşük şeyler. Ee, aslında bir otomatik olta farmı da gelebilir Minecraft'ta böyle. Otomatik... Lan ben çıkamıyorum niye? Allah! Otomatik olta farmı falan da gelebilir arkadaşlar. Eğer otomatik olta farmı falan gelirse çok güzel olur böyle. Hani ne bileyim oltayı böyle nasıl böyle biz balıkçılar böyle koyuyoruz ya böyle. Balık tutarken böyle yaslıyoruz bir yere. Ondan sonra işte ne bileyim böyle balık tutuyorlar öyle. Aynı biz de aslında onun gibi bir şey gelse Minecraft'ta çok güzel olur. Bu arada ikinci base'imi yapacağım şimdi arkadaşlar. Odun kesmiştim geçen bölümden bayağı. Hemen gidelim şunları bir pişirmeye koyulalım arkadaşlar. Odun kemi... Aa, burada varmış zaten, tamam. Oradan da bunlar pişsin. Şuradan da pişmişleri alalım. Şu üstümüzdeki ne kadar item varsa koyalım şu odunlar hariç. Şimdi ikinci bir yerimizi yapacağım beyler. Ee, baltaya ihtiyacımız olacak. Evet maalesef baltaya ihtiyacımız biraz fazla olacak gibi duruyor. Demirlerimiz burada var. Bir üç tane daha hemen bir balta yapalım kendimize. Bu balta kırıldı kırılacak çünkü. Bir de kendimize kürek yapalım. Küreğimiz varmış zaten. Tamam, o kadar yeteceğini de zorlayacağını da düşünmüyorum. Evet. Şimdi ikinci yerimizi nereye yapalım? Ben ikinci yeri buraya yapmak için zaten yer ayarlamıştım. Ee, şu lavların olduğu yerlere yapacağım demiştim. Şu obsidyenleri bir kırayım. Şu obsidyenleri güzelce bir kıralım chat. beş yıl sonra. Evet, bugün kırılacak. Evet, kırıldı. Çok güzel. Kırılırken ben de sıkıntıdan patladım arkadaşlar. Şunları bir yiyelim. Canımızı bir... E... What? Ne ara bitti lan bu? Neyse dur gidelim yeni pişmiş tavuk şeylerimizden alalım. Denizin olduğu yerde yaşamak çok güzel arkadaşlar. Hem gerçek hayatta da aynı şekilde, biliyor musunuz? Denizin olduğu yerde yaşamak çok güzel. Hem de oyunda denizin olduğu yerde yaşamak çok güzel. Şimdi şurayı bir açayım sizlere. Şöyle güzelce ne buraları bir açalım. Şurayı bir genişleteyim. Buraya ben ikinci ambar base'imi yapacağım. Arkadaşlar chestlerimizi sakladığımız, şeylerimizi sakladığımız yeri buraya yapacağım. Hem de gideyim beyler bir saniye. Acaba koyunlar şey olmuş mudur ya? on dakika geçmesi gerekiyordu değil mi? Koyunların olma. Aynen on dakika zannetmiyorum geçtiğini. Birazcık daha bekleyeceğim. Şey ineklerin, pardon, koyun demişim.
Hemen bunları iyicene bir kıralım. Ondan sonra ineklerin olduğu yere gidelim. Şurayı fazla büyük olmayacak, merak etmeyin. Fazla büyük bir yer yapmayacağım. O tarafı da güzel bir şekilde ilerleteceğim. Ee, onun yanında sıkıntınız olmasın ama şöyle bir problemimiz var arkadaşlar. Ee, bizim acilen hem de en acilinden buraya köylü getirmemiz lazım. Köylü çekmemiz lazım. Ben dediğim gibi sadece videolarda oynadığım için burayı e, böyle oluyor. Ama siz eğer isterseniz abi bir video dışında da oyna, buraya video dışında da köylü getirmeye çalış dersen ben onu da yaparım. Ama dediğim gibi o zaman da işte videoda olmaz. Ama bilmiyorum, yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumları en çok yazanı yapacağım bu arada, haberiniz olsun. Yorumlara yazın. E, en çok yazan kişinin şeyini yapacağım. Acaba yayın dışında oynayayım mı? Ne diyorsunuz? Yayın dışında oynayalım mı beyler? Şimdi şuraya ufak bir alan yapalım. Artık burayı kendimize özgü bir alan yaptık nasıl olsa. Şöyle bir e, demirci yeri gibi. Şöyle bir çatısı olan. Şöyle altında taş olan. Şöyle güzel bir sand iki tane sandığımız olsun. Burada sadece demirci materyalleri olsun o zaman, tamam mı? Hemen ilk önce bir craft table'ımızı yapalım. Şuraya hemen bir craft table'ımızı koyalım arkadaşlar en köşeye. Hemen buraya bir tane fırın koyalım. Şöyle bir tane fırın koyalım. Şuraya çit yapalım kendimize. Şöyle üç tane de çitimiz olsun. Bu arada yine bir gece mi oluyor? <coughs> Yine gece mi oluyor beyler? Şuraları da bir alalım beyler, bir saniye. Buraları bir bence tahtadan mı yapsak ya? Tahtadan yapmamız daha mantıklı olabilir beyler burayı. Aynen, burayı tahtadan yapmamız daha mantıklı olabilir. Gitgide de güzelleştiriyoruz yerleri. Bakalım daha da güzel yerler yapacağız. Şimdi diğer bölümde farm yapacağım ve o farmın bana adını yazın. İlk ne farmı yapalım? Şimdi elimizdeki imkanlarla ilk en kolay farmları falan filan ilerletebiliriz. Ee, belki bugün akşamda bir video bilmiyorum gelebilir mi? Ama dediğim gibi e, elimden gelen her şeyi sizler için yapmaya çalışacağıma söz veriyorum arkadaşlar. Şöyle güzelce bir koyalım. Tamam. Hemen bir tane de taştan blok yapalım kendimize. E, bu biraz fazla oldu ama sonra kullanırız. Sıkıntı yok. Habire zıplayarak çıkmak benim birazcık sinir seviyelerimi bozuyor. Topraklarımız neredeydi? Topraklarımızda şuraya bir yapay bir yol yapalım kendimize. Aynen, diğer üst taraftan ilerleyebileceğimiz yapay bir yol yapalım kendimize. Yani tamam. Şöyle burayı kıralım. Şöyle burayı kırayım abi. Ondan sonra işte tak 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 tak. Bu tak tak olmadı. Niye böyle olmadı? Seni yanlış mı koyduk? Lan! Aynen, tamam. Buraya geleceğiz. Ondan sonra hemen bir hop iki tane de chest'imizi koyduk mu? Biri buraya.
Diğeri de buraya olsun arkadaşlar. İki tane de chest'imiz. Buraya ne koyalım? Bunlar ayrı ayrı olsun böyle. Buraya ee, şu an karar veremedim. Ondan sonra şimdi gidelim beyler hemen şu köylülerin samanlarını ve şeylerini, koyunların saman... Aa, olmuşlar bayağı. Hemen olanları alalım. Olmayanların tohumlarını da verelim. Şöyle güzel bir şekilde olmayan olanların tohumlarını da verelim arkadaşlar. Biliyorsunuz bu köy bizim için çok şey, tarla bizim için çok önemli. Tarlamız olmazsa hiçbir şey yapamıyoruz. Ondan sonra Mortingenstreise'yi çekmeyelim. Şöyle patates de koyduk bayağı. Gayet güzel. Tamam, yeter. Samanlarımızı da koyduk. Gece mi oluyor? Evet, gece oluyor. Hemen gidelim bir uyuyalım arkadaşlar. Arkadaşlar canlarım benim, bu videoları size çekmem ve editlemem için çok fazla uğraşıyorum. Bu ne lan? Aha, hain! Sen nasıl geldin buraya? Sizlerden ricam lütfen like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Cidden çok uğraşıyorum. Hani böyle hani abi sallıyorsun falan filan, Ziya video çekiyorsun atıyorsun deme lütfen. Bayağı vakitimi alıyor. Oğlum bu arada aman ölmeyeyim lan. Durun aman diyeyim ha. Tamam, orman meyvemiz varmış. Evde tıkınırız onları. Cidden vaktimi alıyor arkadaşlar. Bu videoları çekmek ne kadar çok vaktimi alıyor. İnanın yani anlatamam sizlere yani. O kadar çok vaktimi alıyor ki bu videoları yapmak, editlemek, çekmek, aynı zamanda YouTube'a yüklemek. Oo, güzel bir şeyler yapmak falan falan var ya böyle. Acayip vaktimi alıyor. O yüzden sizlerden rica ediyorum kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar, tamam mı? Tamam, güzel. Gidelim o koyunları besleyelim. Hemen koyunlarımızı besle, ineklerimizi besleyelim arkadaşlar. Ondan sonra dediğim gibi bu bölümde aslında pek fazla bir şey yapmayacağım. Bu bölümde size böyle giriş gelişmeyi anlatmaya çalıştım daha doğrusu. Şöyle güzelce şunları bir alalım. Oo, tamam, bu da büyümemiş. Şimdi of, üst tarafa da bir alan çeksek. Aa, gel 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 gel, biz ne yapmadık lan? Buraya niye şey yapmadık ki ya? Çıpamız neredeydi bizim? Ha? Şu kalanları aman diyeyim abi. Heh, çıpamızı da yapmayı unutmayalım. Biz alt tarlayı yapmayı unutmuşuz bayağı be birader. Bayağı bayağı alt tarlayı yapmayı unutmuşuz biz ya. Burayı nasıl yapmayı unuturum ben bilmiyorum bu arada. Tamam, güzel. Şimdi orman meyvesiyle beraber beslenmeye çalışacağız. Tarlamız olduğu zaman da bakın gördüğünüz gibi bayağı güzel bir şekilde böyle nehir yaptık. Böyle nehir yatağı. Bu nehir yatağı da güzel oldu. Şimdi ben e, diğer bölüm için aslında neyi hazırlasam bu bölümden. Oğlum yemeklerimiz bayağı güzel oluyor lan. Acayip hızlı oluyor. Çok güzel. İşte bu abi. Bu abi. Hız bu. Hız bu. Hız böyle olduğu zaman benim de moralim yerine geliyor. Gayet güzel. Buraya da ekelim. Bunu da buraya çekelim abi. Tamam, gayet iyi oldu. Burası burayı ıslatıyor. Aslında şu yan tarafa da yapabilirim de pek fazla ona da gerek yok. İleride köylü nüfusunun artışı için zaten mecbur bir şekilde çekmeye çalışacağız. Allah. Tamam, orayı havuç yapalım zaten.
Ama geri kalanları da zaten ineklere verdik. Bunlar da o sıra olana kadar koyunlara verelim arkadaşlar. Ver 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 ver. Evet babalar, beyler, dostlar, canlar, sizlerden ricam. Lütfen bakın, diğer bölümde ineklerin farmını yapacağız. Ee, o yüzden söylemeyi unutmayın. Bir inek farmı daha yapalım. Ondan sonra bir ineklere daha verelim. Ondan sonra bakarız ileriden daha güzel e, ilerlemeye çalışırız canlarım benim. Bu arada adada yüz gün videosu çekeceğim arkadaşlar. Yarın onu planlıyorum. Yarın Hobbit evi atmayacağım. Yarın adada yüz gün videosu çekeceğim. Ee, adada yüz gün hayatta kalma hardcore serisine e, o seedlerden beraber uğraşacağız. Şöyle güzel bir seed bulalım ve adada yüz gün e, kalmaya çalışacağız güzel bir şekilde. Tekrardan söylüyorum, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadardı. Sizleri çok seviyorum. Bu kısa oldu birazcık, ona okeyim ama e, daha uzunu gelecek. Fazla bir şey yapamadık bu bölümde. Ama ilerleyen kısımlarda bir şeyler yapacağız. E, demirci yerini yaptık yine. İnekleri çoğalttık. Tarlamızı büyüttük. E, itemlerimizi ayarladık. E, inek yerini yapacağız. Şu anda aslında beklememiz gereken tek şey zaman. Daha da ondan fazla bir şeye ihtiyacımız yok. Lütfen sizlerden rica ediyorum, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yarın adada yüz gün bölümünü atacağım arkadaşlar. E, atacağım. Sizleri çok seviyorum. Lütfen, lütfen, lütfen. Tekrardan söylüyorum. Lütfen, lütfen, lütfen. Bu videoları çekmek için çok uğraşıyoruz. Editleri zaten bizim asıl zorlaştıran. Şuradan da bir tane S S alalım arkadaşlar. Tarlayla beraber olan bir S S'imizi alalım. Aynen, gitgide büyüyoruz abi. Aslında evin içinde... Aa bir dakika dur, yeni yerimizin şeyini alalım bence. Yeni yerimizin şeyini alalım. Şöyle bir görüntüsünü alalım. Ekran görüntüsünü alalım. Şöyle bir dakika. Şuradan şöyle güzel bir, nasıl böyle odunun arkasından bakıyor gibi yapayım mı? Aynen. Şöyle F bir F iki arkadaşlar. Aynen. Tamamdır. Canlarım benim. Şöyle bir tane daha F iki alayım. Şöyle bir tane daha F iki alayım. Şöyle bir de eğilmiş halde F iki alayım. Tamam. Sizleri çok seviyorum. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.